Merhaba arkadaşlar, ben Şerif Parlayan. Yine bir yazdım beste üzerinde yorum yapıyorum. Kaç yıl oldu uğraştım yaşam vaktinde, yıllar nasıl uçup gitti zaman vaktinde. Hayal kurmak ise ruhumun gençliğindendir, ruhumun gençliğinden. Hayal kurmak ise ruhumun gençliğindendir, ruhumun gençliğinden. Onlar gibi eğlenip konuşmak istedimse ruhumun gençliğindendir, ruhumun gençliğinden. Burada dinleyici arkadaşlarımın hepsine sevgi ve saygıyla her şey gönlünüzce olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.